Evet, şimdi yedinci soruda da demiş ki P L C'mizin yine e, girişine bağlı olan input bir sıfıra basıldığı sürece diyor. Input bir sıfıra basıldığı sürece Q sıfır sıfırı çalışacak. Input sıfır sıfıra basıldığında da input sıfır bire basılı olsa bile duracaktır. Buna göre ladder diyagramı, S T L'i, F B D'yi, fonksiyonu ve grafiksel olarak bunları çizin diyor. Yani biz eğer input bir sıfıra bastığımızda Q sıfır sıfır çalışsın. Ne, nasıl yapacağız? Devremizi yapmamız gereken şu. Geleceğiz. Devreyi yaparken burada e, input sıfır nokta bire bastığımız zaman Q sıfır nokta sıfır çalışsın. Evet, Q sıfır nokta sıfır çalışıyor değil mi? Buradaki sorumuzdaki input bir, e, sıfır nokta bire basıldığı sürece Q sıfır nokta sıfır çalışıyor. İlk şartımız sağlandı. Ancak input sıfır sıfıra basıldığında input sıfır sıfır yok. Nereye koyacağız? Bakalım onu. Input sıfır bire basılsa bile Q sıfır sıfır duracak. Dolayısıyla bunun içinde e, şuradaki yere bir kontak koymamız lazım. Ne kontak koyacağız buraya da? Input sıfır nokta sıfır koyacağız tabii ki. Input sıfır nokta sıfır. Peki bu kapalı olacak tabii ki. Şimdi bakalım devremizde dediği şartları taşıyor mu? Ee, eğer input sıfır sıfıra basıldığında input bir sıfıra basılsa bile Q sıfır sıfır duruyor mu? Evet, duruyor. Çünkü siz input e, sıfır sıfıra bastığınızda burayı açtığınız için gelip buradaki input sıfır bire bassanız bile Q sıfır sıfır çalışmayacaktır. Dolayısıyla burada bu tür devrede biz buna işte input sıfır sıfır e, girişimiz kapalı olarak koyduğumuz için buradaki buna hani stop, durdurma ya da durdur da diyebiliriz. Durdur. Buna da start yani çalıştır, e, çalış diyebiliriz. Dolayısıyla çalış ve dur butonlarımız olarak bu şekilde bunları düşünebiliriz. Peki A şıkkını bu şekilde yaptık sorunun. B şıkkını nasıl yapacağız? S T L. S T L'de diyorduk ki load input sıfır nokta sıfır ama load not diyoruz. Neden? Kapalı çünkü. Kapalı olduğu için load input e, ilk girişimizi load not input sıfır nokta sıfır dedik. Sonra geldik buradaki devremizde Ee, seri bağlı olduğu için bu and input sıfır nokta bir oldu. Çıkışımızda Q sıfır nokta sıfır oldu. Bu şekilde de yazabiliyoruz. Bu da sorumuzun B şıkkı, buradaki A şıkkıydı. Peki fonksiyon bir diyagramı olarak C şıkkında nasıl yapabiliyoruz bunu? Bu ikisi bir kere birbirine seri bağlı olduğu için bir AND kapısı kullanıyoruz. AND kapısının iki girişi var. Biri invert'lü giriş, diğeri direkt giriş. Invert'lü olan giriş kapalı olan, yani input sıfır nokta sıfır. Diğeri de input sıfır nokta bir. Çıkışımız da buradan Q sıfır nokta sıfır şeklinde oluyor. Bunlar e, A, B, C şıkları oldu. D şıkkını yapalım şimdi. D şıkkında diyor bunu matematiksel fonksiyon olarak yazın. Yine Q sıfır nokta sıfır için diyoruz ki bulurken input sıfır sıfırın değili. Neden değili? Çünkü input sıfır nokta sıfır kapalı kontak değili. Seri olduğu için AND kapısı, yani çarpma işlemi matematiksel input sıfır nokta bir olarak buradaki işlemi de matematiksel fonksiyon olarak e, gösterebiliriz. Matematiksel fonksiyon olarak bunu da söyleyebiliriz. Burada e, D şıkkı kaldı. D şıkkında grafiksel olarak girişe göre hareket etmemiz lazım. İlerletiyorum e, sunumu. Şimdi burada bakın tekrar e, baktığımız zaman ladder diyagram olarak dedik ki input sıfır sıfır bu durdurma butonuydu. Diğer bir deyişle stop butonuydu. Demin öyle belirtmiştik. Bu da dedik ki çalışma durma işlemi yapıyordu. Çalış diyordu bu da. Yani bu da start butonu dediğimiz buton arkadaşlar. Çalışma neyi çalıştırıyoruz? Tabii şurayı durduruyoruz veya burayı çalıştırıyoruz. Yani kontrol ettiğimiz şey Q sıfır sıfır ve Q sıfır, e, pardon, Q sıfır sıfırı kontrol ediyoruz. Input sıfır sıfır ve input sıfır bir ile ladder'ı bu şekilde belirleyebiliyoruz. S T L olarak yazacağımızda da S T L'de burada görüyorsunuz network e, üzerinde e, load not to input sıfır sıfır çünkü kapalı bir kontağımız var. Sonra AND diyor seri bağlı olduğu için input sıfır bir ve yine bunu yaptıktan sonra çıkış elemanı olarak da ne diyor? Çıkış elemanı olarak da Q sıfır nokta sıfırı çıkış elemanı olarak gösteriyor. Bu şekilde de biz devremizdeki ikinci, pardon, yani yedinci sorunun ikinci şıkkı, yani B şıkkını yapmış oluyoruz. İlerledim.
C şıkkında ise soruda demiş ki bunu F B D olarak gösterin. Yani fonksiyon blok diyagramı olarak gösterin. Fonksiyon olarak gösterirken de burada AND fonksiyonu olduğunu gösteriyoruz. Çünkü seri bağlı iki tane kontak birbirine, o yüzden AND fonksiyonu. Burada input sıfır bir girişlerimizden biri, diğeri de input sıfır sıfır. Bunların ikisinin arasında ne fark var? Buradaki invert ediyor. Yani şuradaki daireden dolayı ne yapıyor bunu? Tersliyor buradaki işlem. Terslediği için e, değilini almış oluyoruz. Yani bir şekilde input sıfır bir ise start butonumuz, onun değilini almadan direkt olarak girişini sağlıyoruz ve Q sıfır sıfır çıkışımıza bunları bağlamış oluyoruz. Bir diğer matematiksel fonksiyon olarak bunu da yazarsak eğer, diyorduk ki matematiksel fonksiyonda Q sıfır sıfır eşittir. Buradaki stop butonu olarak kullandığımız input sıfır sıfırın değili, yani invert'ü burada onu gösteriyor. Çarpı, neden çarpı? Çünkü seri bağlı ve input sıfır bir şeklinde bunu matematiksel fonksiyon olarak bu devreyi ifade etmemiz de mümkün arkadaşlar. Yine e, buradaki işlemi biz eğer fonksiyon grafiksel olarak da görüntülemek istersek, grafiksel olarak baktığımızda devremize diyoruz ki input sıfır sıfır ve input sıfır bir girişlerimiz bu şekilde ise çıkışımız nasıl olur? E, input sıfır sıfır durdurma butonumuzdu. Dolayısıyla input sıfır sıfırın basılı olduğu yerde eğer input sıfır bire bas-, basılsa bile çıkışımız olmayacaktı. Dolayısıyla biz buradaki stop olduğu durumlarda eğer input sıfır bire basılı olsa bile burası için sıfır konumunda diyeceğiz. Ancak şurada input sıfır bire basılı olduğu durumda aktif. Yine şurada input sıfır bire basılı olduğunda aktif. Ve geleceğim. Burada input sıfır bire basılmamış. İlerlediğim şurada basılmış input sıfır bire. Dolayısıyla burası için aktif diyorum. Ve bu şekilde baktığım zaman şu taramış olduğum alanlarda Q sıfır sıfıra bağlı olan çıkış elemanı, bu işte motor olabilir, lamba olabilir. Çıkışımızda aktif olarak iş yapacaktır. Ee, diğer durumlarda pasif olacaktır. Şöyle baktığımızda da evet, sorumuzdaki yapmış olduğumuz doğruluğunu burada da yine grafiksel olarak e, göstermiş olduk. Bu da bir başka sorumuzu bu şekilde e, yaparak bize e, farklı sorularda e, nasıl hareket etmemiz gerektiği konusunda yardımcı olacaktır.